Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, çoğu ülkeye kar yağmış duyduğum kadarıyla. Yani nasıl eğleniyor musunuz? Bazı ülkelerde de okullar da tatil edilmiş. Duyduğum kadarıyla. İyi iyi arkadaşlar. İyi. En azından evdesiniz. Neyse. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene görevimiz neyse onu yapıyoruz. Görevimiz neyse onu yapıyoruz. Agalar. Neyse. Neyse. Aha, görevimiz araba çalıp da polisten araba çalıp da alay etmek. TG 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 A polis peşimde. A bu polis peşimde. <laughs> Polis peşimde, polis peşimde. <laughs> Kaç oğlum, kaç oğlum, kaç oğlum. Götünü siktirirler yoksa seni. Kaç. Ananın hakkı. Ha, evet. Selamun aleyküm polis bey. Lan niye kırmızı şey yanmıyor? Orada galiba oyunda bir sorun çıktı. Evet, oyunda bir sorun çıkmış. Yoksa yanması gerekiyordu. Evet. Birazcık turlayalım. Şehri ne varmış? Evet. Şimdi ne çıkacak? Karşımıza bir şeyler çıktı. Acaba bize ne verecek oyun? Bakak. Evet. Evet. Bakak ne verecek? İnşallah para verir. İnşallah. Yes! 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 İlk kez paramız oldu. Yes! İlk kez paramız oldu. Gittim. Bu araba da yavaş arkadaşlar ya. Ay neden numara mı oynuyor? Ah, yok yok yok, yavaş değilmiş. Skip. Skip. Dur. Robotla dalga geçecek, acaba ne olacak? Robotçuk. A a bo. Millet hele kapısını açacak. Yok abi. Yok vallahi bir şey istemiyordum. Sadece kapını açıp seni sürmek. Gel lan buraya. Abi oyun kastı. Oyun kastı arkadaşlar. Oyun feci kastı. Robot bana o kadar sıkıyor ki. Yani şey kastı. Oyun feci şekilde, affedersiniz, zoting oldu. Zoting'in anlamını biliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar, benim video çekiş saatlerim 10'dan 18 arası ama yayınlama tarihi, yayınlama saatim 2. İnşallah o robotçuk gelmez. Aramayın arkadaşım, aramayın. Aa, bu robot gelişi sıçtık. Robota yakalanmamaya çalışacağız. Yapacak bir çaremiz var mı? Yok. Arkadaşlar, bu arada benim damağım feci ağrıyor. Hasta hasta sizlerle video çekiyorum. Ama karşılığı gelmiyor. Niye arkadaşlar? Ha? Niye karşılığını vermiyorsunuz? Bak, kanalı kapatacağım diyorum sizlere. Az kaldı. Az kaldı. Kapatacağım arkadaşlar. Az kaldı. Yani siz beğenmiyorsunuz. Hasta hastayım diyorum. Video çekiyorum diyorum. Beğenmiyorsunuz. Niye? Videolar mı kötü değil? Kötü. Yoksa Brawl Stars mı oynamamı istiyorsunuz? Brawl Stars oynamamı istiyorsanız bu kanalımda da yayınlayayım. Zaten ben Brawl Stars TV diye kanal açtık. Onu da beğenmiyorsunuz. Niye? Video kötü. Arkadaşlar, kötüyse video söyleyin de güzelleştirek. Yani kötüyse video güzelleş ararız ki. Ararız ki. Ararız. Bu ne lan? Kaç. Oğlum kaç. Oğlum kaç. Oğlum kaç. Birazdan senin ağzına sıçacaklar bunlar. Hazır gelmişken. Aha. Aha, bu da Zoting oldu. Evet. Gel la. Mert Kayakuyuz ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Mert Kayakuyuz ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Lan oyun. Oyun bizi dinliyor. Mert Kayakuyuz ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Biz sadece Allah'tan korkarız. Başka bir şeyden korkmayız. Sizin gibiler bize vız gele tırış gider. Sizin gibiler bizlere vız gele tırış gider. Alın bakalım. Sizi tekte indiririm. Al. Canınızda mı gitmiyor sizin? Al. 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 İstediğiniz kadar gelin oğlum. İstediğiniz kadar gelin. Bizim arkamızda 13 kişi var. 13 kişi varken bizlere zarar gelmez kardeş. Arkamızda dev Mert Kayakuyuz ailesi duruyor. Siz ne konuşuyorsunuz arkadaş? Siz ne konuşuyorsunuz? Alın bakalım. Al. Sen de al. Sen de al. Siz de alın. Dank.
Ölmüyorsunuz mu? Siz de al. Silahın mermisi bitti, olamaz. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Alın lan, alın lan, alın lan, alın lan. Biz sadece Allah'tan korkarız. Sizin gibileri bize insan mı sanıyor? He? İnsan mı sanıyorlar? Alın lan. Al. Al. Size de sıktım mı? Güzel oldu mu? Al. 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 Tekrar sıkarım. Ölmüyorsunuz ananın amma. Al. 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 Popişinize sıktım lan sizin. Alayınıza hodri meydan lan. Al. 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 Zıplat. Yaf. Oğlum bir gidin sen de ya. Arkalarınız çoğalıyor amına çakım ha sizin. Piç. Piç. Seni öldürmem mi? Piç. Arkadaşlar, oyun imha mı ediyor beni? Ay, gitti. Evet. Şöyle paramızı da alalım. Onları oyun öldürdü. Tamam. Paramızı da aldığımıza göre. Neyse. O zaman ne düşer bize de? Sağda solda iki tane video tıklamak düşer. Tıkla tıkla tıkla. Ne kadar tıklarsanız az. Görüşürüz. Bye bye.